BTCHaber TV'den selamlar. Paranın zaman değeri nedir diye düşündünüz mü hiç? Düşünmediyseniz bile Kripto Bülten'in bu bölümünde sizler için hep birlikte bunu ele alacağız. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Paranın zaman değeri gelecekte aynı miktarda para almaktansa şimdi bir miktar para almanın daha iyi olduğunu belirten bir kavram. Bunun nedeni parayı yatırıp size getiri sağlayabilmeniz. Bu durum gelecekteki bir toplamın bugünkü değerine ve bugünkü toplamın gelecekteki değerine bakmak şeklinde daha da ileri götürülebilir. Her birimizin paraya ne kadar değer verdiği değişkenlik gösteriyor. Bazı insanların paraya diğerlerinden daha az değer verdiğini de görebiliyoruz. Bazıları da bunun için daha çok çalışmaya istekli. Bu kavramlar oldukça soyut olsa da paranın zaman içinde değerlendirilmesi söz konusu olduğunda aslında büyük bir çerçeve var. Örneğin bir arkadaşınıza yakın zamanda 1000 dolar borç verdiniz ve çok geçmeden geri vermek istiyor. Bugün alırsanız 1000 doları vermeyi teklif ediyor ama bir süre yurt dışında olacağını ve şimdi vermezse 12 ay sonra geri döndüğünde 1000 doları verebileceğini söylüyor. Tembel biriyseniz dönünce verirsin acelesi yok deyip 12 ay beklersiniz ve 12 ayın sonunda 1000 dolar şeklinde geri alırsınız. Ancak şimdiden alıp 12 aylığına yüksek faizli bir tasarruf hesabına yatırırsanız paranın zaman değerine göre akıllıca yatırım yapıp kar bile etmiş olursunuz. Henüz enflasyonu hesaplarımıza dahil etmedik ama enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde piyasa faiz oranı yerine enflasyon oranını hesaplamak daha iyi olabilir. Ancak enflasyonun ölçülmesi çok daha zor bir şey. Birincisi mal ve hizmet fiyatlarındaki artışı hesaplamak için seçilebilecek farklı endeksler var. Genellikle farklı rakamlar sağlandığı için piyasa faiz oranlarının aksine enflasyonu tahmin etmek de oldukça zor. Diğer yandan paranın zaman değeri kriptoya nasıl uyarlanır? Kilitli stake etme durumundan bahsedebiliriz. Bir kripto para değerinizi şimdi tutmak veya kilitleyip 6 ay sonra %2 faiz oranı ile geri almak arasında bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bazı basit paranın zaman değeri hesaplamaları en iyi kazancı bulmanıza yardımcı olabilir. Bültenimizi sonlandırmadan önce şunu söyleyebiliriz ki faiz oranları, getiri ve enflasyon günlük ekonomik hayatımızda yaygın. Bugün bahsettiklerimiz büyük şirketlerin, yatırımcıların ve borç verenlerin çok işine yarıyor. Onlar için yüzde küçücük bir miktar bile karlarında büyük bir fark yaratıyor. Bu tarz içeriklerimiz ve daha fazlası için BTCHaber TV'yi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.